Eti Alüminyum, Patiswiss, Harb-İş üyesi ve askeri tersane iş kollarında çalışan işçiler, Demiryolu işçileri, karayolu işçileri, tersane işçileri, HT Solar, MİTAŞ, Moto-kuryeler, Şireci, Özak, Corning, Trendyol, Agrobay, Colgate, Pulver, Pekintaş, İzocam fabrikalarında yüzlerce, binlerce, on binlerce işçi kardeşimiz artık yeter, kanımızı emdi bunlar diyerek harekete geçen bu işçi kardeşlerimizin mücadelesini bir kez daha bu meclis kürsüsünden selamlamak istiyorum. Kamu işçileri, Eti Alüminyum işçileri, milli servet, zenginlik, yerlilik ve millilik adı altında sendikal bürokrasinin baskısı altında ciddi bir ucuz emek sömürüsüyle karşı karşıyalar ve bir hafta boyunca bu ucuz emek sömürüsüne karşı yoksulluk sınırının yarısı kadar ücret için mücadele ettiler. Fabrikanın 2023 yılında Eti Alüminyum Fabrikası'nın 2023 yılında aldığı teşvik 2,5 milyar lira. Ortalama işçi ücreti ise 15.000 TL ve bu zamsız hali. 2022 yılı karı ise bu fabrikanın 2,8 milyar lira. İşçilerin yol ücreti ise 2.000 lira. İşçi başına fabrika sahibinin, yani Cengiz Holding'in karı 2,1 milyar, yoksulluk sınırı ise 49.000 TL. Şimdi bu tablo içerisinde işçi kardeşlerimiz yoksulluk sınırının yarısında bir ücret için direniyor ve servis hakkı için mücadele ediyorlar ve insanca yaşayabilecekleri bir sosyal destek için de, sosyal haklar için de taleplerini dile getiriyorlar. Şimdi mücadelelerini nokta koydular. Kısmi de olsa kazanımla sonuçlandırdılar. Ama buradan onlara morallerini bozmamalarını, örgütlülüklerini daha da güçlendirmelerini ve bu yıl sonundaki toplu sözleşme mücadelelerinden daha başarılı ve güçlü çıkmak için bugünden örgütlenip hazırlıklı bir biçimde kendi birlikleriyle güçlü bir biçimde mücadele için kararlı olmalarını talep ediyorum. Asla ve asla mücadele eden işçilerin hiçbir deneyimi, hiçbir çabası boşa gitmez. Onların bunu yaşayarak 10 ay sonra bir kez daha görecekler diye düşünüyorum.